Ve Fenerbahçe camiasında son dakika sıcak gelişmeler yaşanıyor. Kalacak denen Mourinho için kulübe teklif geldiği haberi düşmüşken, tartışmasız Sırp golcü ve ayrıca Mourinho'nun hayran olduğu isim Romulo girişimleri başladığı gibi Volkan Demirel'den de Fenerbahçe açıklaması geldi. Neler mi dendi? Evet, öncelikle elleriniz dert görmesin, bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak Fenerbahçeli yorumcu Ahmet Konanç son dakika Mourinho haberini verdi. Konanç, Mourinho'ya Portekiz milli takımından resmi teklif geldi. Ek bilgi, Portekiz hem Fenerbahçe'ye tazminat ödemek istemiyor hem de beş milyon euronun üzerinde maaş vermiyor. Mourinho da bu rakamın üstünde kalan parasını bırakmak istemiyor paylaşımıyla çalışmak istediği ülkesinden teklif gelse de hocanın yine de parasını almak istediğini aktarmışken, sosyal medyada ise tuhaf bir şekilde Abdullah Avcı Fenerbahçe kulis bilgileri gelmesiyle birlikte ortalık iyice karıştı. Yine Fenerbahçeli muhabir Elis Buse Araç ise Avcı Fenerbahçe olayının perde arkasını yazdı. X hesabından Abdullah Avcı'nın Fenerbahçe'ye gelmesini isteyen bir medya ordusu var. Her sezon adı en az üç dört kez piyasaya sızdırılıp P R çalışması yapılıyor. Fenerbahçe'nin gündeminin G'sinde Abdullah Avcı yok paylaşımında bulunmuşken, Fenerbahçe yöneticisi Hulusi Belgü de Abdullah Avcı'nın Fenerbahçe'nin yeni hocası olacağı haberlerini yalanladı ve Fenerbahçeli yorumcu Yağız Sabuncuoğlu ise Sarı lacivertlilerle geleceği ne olacağı merak edilen Cengiz Ünder ile ilgili gelişmeleri aktardı. iki bin yirmi beş Kulüpler Dünya Kupası Futbol Ligi'ndeki kritik maçta sakatlanan milli yıldızla ilgili Sabuncuoğlu, Los Angeles F C forması giyen Cengiz Ünder sakatlığı nedeniyle üç hafta sahalardan uzak kalacak bilgisini verirken, oyuncunun Amerika'daki akıbeti satın alınıp alınmayacağıyla ilgili ise Los Angeles F C Cengiz Ünder'in satın alma opsiyonunu kullanmayacak. Oyuncu Fenerbahçe'ye geri dönüyor haberini verdi. Bir diğer yerli hoca, Kadıköy'ün yeni teknik direktörü olması konuşulan Emre Belözoğlu'nun da yeni takımı açıklandı. Öyle ki Aygün Özipek'in haberine göre İstanbul ekibi Eyüpspor, Antalyaspor'u çalıştıran genç teknik adam Emre Belözoğlu'yla anlaşma sağladı. Haberde ligin otuz yedinci haftasında oynanan Eyüpspor Antalyaspor maçı öncesi Eyüpspor Başkanı Murat Özkaya ve Emre Belözoğlu'nun stadyumda görüştüğü ve daha sonrasında ikilinin yemekte bir araya geldiği aktarıldı. İki tarafın görüşmelerde anlaşma sağladığı kaydedildi ama Emre Belözoğlu böyle düşünmüyor çünkü basında ve sosyal medyada çıkan bir kulüple anlaştığım iddialarının gerçeklik payı yoktur, yalandır haberini bizzat kendisi verdi.
Bu arada taraftarların sarı lacivertli forma altında görmek istediği golcü ise Fenerbahçe'ye yazıldı. Nihayet. Şöyle ki gelinen noktada Başkan Ali Koç yedi yıllık iktidarında Fenerbahçe'yi şampiyon yapmak için tam yüz beş futbolcu aldı. Koç yönetimi bu sezonda köklü bir değişiklik yapacak. İstikrar adına patron Mourinho ile devam edecek olan Ali Koç, kaçan şampiyonluğun ardından yeni sezonda adeta sıfırdan yeni bir takım kuracak. Sözleşmesi biten beş futbolcuyla vedalaşıldı. Kiralıktan dönen ve sözleşmesi devam etmesine rağmen kadroda düşünülmeyen en az on bir oyuncuyla da yollar ayrılacak. Transfer teklifleri alan altı oyuncu da gidebilir. Her mevkiye en az bir futbolcu alacak olan yönetim transfer için de çok önemli bir bütçe ayırdı ve dünyada ses getirecek hamleler yapmaya hazırlanan Sarı Lacivertlilerin ileri uca düşündüğü ilk isim El Hilal'in mutsuz Sırp golcüsü Aleksandar Mitrovic. Geçen sezon Suudi ekibine elli iki milyon altı yüz bin euro bonservis bedeliyle gelen Mitrovic yeniden Avrupa'ya dönmek istiyor ve Fenerbahçe transfer heyeti bu hafta içinde otuz yaşındaki golcü için resmi temaslara başlıyor. Kanarya, Sırp santrafor için yeni bir bonservis rekoru kırmaya da hazırlanıyor. Piyasa değeri on sekiz milyon euro olan Mitrovic için Fenerbahçe yirmi milyon euronun üzerinde bir teklifle Suudilerin kapısını çalacak. El Hilal ile otuz altı maçta forma giyen yıldız golcü yirmi sekiz gol ve yedi asistlik performans sergiledi. Kim bilir, Başkan Ali Koç Eylül ayındaki seçim için hem Mitrovic'i hem de Dušan Vlahovic'i İstanbul'a indirebilir. Ayrıca bu sezon gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çeken Romulo gündemden de düşmüyor. Göztepe'nin forvetinin birçok talibi mevcut. Leipzig, Ajax, Feyenoord, Roma, Monaco, Fulham ve Anderlecht gibi Avrupa'da önemli kulüplerin Sambacı'yla yakından ilgilendiği biliniyor. Brezilyalı forvet için Mourinho'nun da hayran olduğu öğrenildi. Portekizli çalıştırıcının Romulo'nun oyun stilini ve sarı kırmızılı takımdaki gollerini çok beğendiği belirtiliyor. Fenerbahçe'de Edin Dzeko ve Cenk Tosun'un ayrılığıyla En-Nesyri'nin olası satışı gündemde. Forvet arayışlarında olan sarı lacivertlilerin Romulo'yu Mourinho'nun isteği doğrultusunda listeye aldığı kaydediliyor. Brezilyalı oyuncunun Süper Lig'e uyum sağladığı kesin. Birinci forvet için dünyaca ünlü isimleri getirmek isteyen yönetimde Mourinho'nun elinde üçüncü bir forvet olarak Romulo doğru isim olarak görülüyor. Son olarak sevilen yorumcu Sinan Engin'in bile Fenerbahçe yönetiminin ona bir şans vermesi gerektiğini savunduğu Volkan Demirel sabaha konuştu. Fenerbahçe'de çalışmak istediğini her fırsatta dile getiren ama doğru zamanda diye ekleyen Demirel'e doğru zaman ne zaman diye soruldu. Gülerek Allah bilir demekle yetindi.
Jose Mourinho'nun ekibine katılıp katılmayacağı sorusuna ise bu saatten sonra ben kimsenin ekibinde olmak istemiyorum yanıtını verdi. Peki bu sezon için bir planınız var mı sorusu sorulduğunda ise yanıtı bakalım zaman ne gösterecek oldu. Sözleşmeleri biten efsane Dzeko ve Tadic'e tesislerin mutfağında veda edilmesinin sosyal medyada çok konuşulduğunu ve oyunculuk döneminde kadro dışı kalıp affedildikten sonra prototip bir masada tek başına düzenlediği basın toplantısıyla bu görüntünün benzetildiği hatırlatılan Volkan Demirel, Fenerbahçe'deki başarısızlıkta bu vefasızlıkların etkisi var mıdır sorusu sorulduğunda Demirel, benim durumum farklıydı. O gün hava yağmurluydu. Kapalı bir alan olsun diye son dakika orada yaptık toplantıyı. Bana vefasızlık yapıldığını düşünmüyorum ama diğerleriyle ilgili, Dzeko ve Tadic'le ilgili yorum yapamam. Ona şahısların kendisi cevap vermeli. Ama ben Fenerbahçe'de bana yapılan hiçbir şeye kırgın değilim. Biz Fenerbahçe ile üzülüyoruz da, seviniyoruz da. Bizim için Fenerbahçe'nin olduğu her yer mutluluktur diye konuştu. İşte gerçek Fenerbahçeli konuşması bu. Umarız Volkan Demirel Fenerbahçe'ye gelmeden önce başka bir takımda kupalar kazanır ve kendisini ispat eder. Daha sonra Kadıköy'ün yeni patronuyla başarıdan başarıya koşarak kupaları Fenerbahçe'siyle kaldırır. Çünkü Volkan Demirel bunu çok hak ediyor. Camia ve taraftarlar ise Volkan Demirel'i bir gün Fenerbahçe hocası olarak görmek istiyor.